Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanla yaz yemeği tarifi hazırladım. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle tencereye şöyle 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı aldım. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Şöyle 150-200 gram kadar da kıyma ilave ediyorum içerisine. Ben bu şekilde dondurucuyu hazırlamış olduğum kıymalarımı bölerek kullanıyorum. Kıymalar suyunu bıraktı ve açıldı gördüğünüz gibi. Daha sonra kaşığın tersiyle iyice açıyorum. Gerçekten yazın hafif yemekler tercih ediliyor. Bu yemeğimiz de oldukça hafif ve lezzetli. Patlıcanları kızartmayacağız. Şimdi biraz sonra sizlere göstereceğim. Şöyle 3-4 tane patlıcan kullanabilirsiniz. Biraz uzun olduğu için ben 3 tane patlıcan kullandım. İçerisine patates de ilave edeceğimiz için yeterli gelecektir. Patlıcanları ortadan böldüm ve daha sonra gördüğünüz gibi doğruyorum. Sizler daha kalın, daha farklı da doğrayabilirsiniz tercihinize göre. Patlıcanlarımı bu şekilde hazırlıyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Evet, patlıcanlarımı hazırladım ve geçiyorum pişirme işlemine. Şöyle kıymanın üzerine 2 diş sarımsak ilave ediyorum. Ben ezmeden kullandım. Yemeklerde çok fazla tercih etmiyorum ezilmiş. Sizler eziciyle de ezebilirsiniz. Şöyle 2 diş sarımsağı ekledim. Aromasını vermesi için şöyle 1-2 saniye kadar karıştırdım ve içerisine patlıcanlarımı ekliyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok da sağlıklı. Hiçbir şekilde yağda kızartmadan patlıcanlarımızı hazırlıyoruz. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatarak 2 dakika kadar yumuşamasını bekleyeceğim. Mutlaka bu işlemleri kapağını kapatarak yapın ki patlıcanlarınız da bu sayede yumuşamış olur. Evet, bu kadar yeterlidir. Üzerine bir tane büyükçe soğanı şöyle piyazlık olacak şekilde doğradım. İçerisine ekliyorum.
Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. İçerisine yarım yemek kaşığı dolu dolu salça ekledim. Ben karışık salça kullanıyorum. 2 tane büyükçe domatesi rendeledim ve içerisine ekledim. Bu aşamalarda hiç kavurmayacağız. Sadece salçayı bir dakika kadar kavurmanız yeterlidir. İçerisine şöyle elma dilimi şeklinde doğramış olduğum patateslerimi ilave ediyorum. Şöyle de soru gelebilir. Patatesler pişecek mi içinde diye. Tabii ki pişecek arkadaşlar. Çünkü çok kalın doğramadım. Üzerine suyunu ilave ediyorum. Üzerine baharatlarını ekliyorum. Şöyle kırmızı toz biber ekliyorum ben arkadaşlar. Salçayı az kullandım çünkü hafif bir yemek olsun istedim. Bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber ekledim. Şöyle bir çay kaşığı karabiber ve damak tadınıza göre tuz ilavesi yapabilirsiniz. Ben şöyle bir çay kaşığından biraz fazla tuz ekledim. Kapağını kapatarak orta ateşte pişiriyorum. Evet, gayet güzel suyunu biraz çekti. Gördüğünüz gibi patatesler de hemen dokunduğunuz an eziliyor. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım videomu beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Dinlenmiş halini de bu şekilde göstereyim. Gerçekten dinlenen yemek inanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu da bir gerçek. Şöyle servise alarak sizlere bir de serviste göstermek istiyorum. Benim yazın en çok sık yaptığım yemeklerden bir tanesidir. Hem de çok pratik olur. Dilerseniz içerisine kıyma, et hiçbir şey eklemeden de yapabilirsiniz. Bugünlük de bu güzel tarifimin sonuna geldim. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.